Merhaba sevgili balıklar. Bugün otuz bir Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün ufuklarınızı genişletmek, yeni şeyler öğrenmek isteyebilirsiniz. Fikir alışverişleri, araştırmalar ve aklınıza gelen diğer yöntemler bugün ilginizi daha fazla çekebilir. İnternet sitelerinde dolaşabilir, kitapçılarda e, değişik kaynak arayışlarına girebilirsiniz. Gün sonunda e, çok keyifli e, bilgiler de elde etmeniz mümkün olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz bir Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Boğa burcunda ve boşlukta ilerliyor. Gün boyu enerjimiz biraz düşük olabilir. Rehavet ve ağırlık hissedebiliriz. Bu nedenle günlük işlerimiz de biraz yavaşlayabilir. E, verim düşebilir. E, gün içerisinde Mars-Uranüs arasında da oldukça riskli olan kare açı söz konusu olacak. Bu açı etkisi kazalar, tartışmalar ve şiddet olayları gündeme getirebilir. Öncü grup burçlar Koç, Yengeç, Oğlak ve Terazi burçları bu enerjiyi daha yoğun hissedebilirler. Özellikle ülkemiz haritası da etkilendiği için e, huzuru bozabilecek bazı kavramlarla karşılaşılması söz konusu olabilir. Bugün ve takip eden birkaç gün içerisinde kaza, yangın ve herhangi bir doğa olayları e, bu sert açı etkisiyle tetiklenebilir. E, öğleden sonra on sekiz kırk üçten itibaren Ay İkizler Burcu'na geçecek. İkizler Burcu'nda artık daha hareketli enerjiler vermeye başlayacak. Akşam saatlerinde iletişim ve haberleşme trafiği biraz daha artış gösterebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.